Dyson Airwrap saç saçı hava ve etkisini kullanarak sarmak ve buklamaları oluşturmak için geliştirildi.
Hadi bakalım kızlar. Şimdi Duru'yu izleyin, tamam mı? Nasıl yapıyor? Hadi birleştir anneciğim. Aşkım.
Üstelik aşırı ısı olmadan sadece hava akımıyla.
<laughs> Önce karınlarını mı doyuruyorsun?
Dyson Complete on iki taksit fırsatı.
Tamam. Doymuşlar. Şimdi hadi göster onlara nasıl yapıştırıp kestiğini.
Annelerin aklını okuyoruz. Buğdayları öğütüyor, lik kaynağı bir hamur hazırlıyoruz. Kakao, altı vitamin ve demir ekleyip fırınlıyoruz.
Duru Mavi. Hadi anneciğim.
yüzde yüz pancar şekeri kullanıp koruyucu ve renklendirici besin vermiyoruz.
Doymuş doymuş. Ayciş de doymuş.
Coco Pops tam annelerin aklındaki gibi.
Elif de doydu, tamam mı? Evet. Hadi şimdi birleştir bunları, bul.
Mükemmel görünüşün sırrı çantanızda ya da ayakkabınızda değil, gülüşünüzde saklı.
Hangisi hangisinin eşi bul bakalım hadi. Eşlerini bulmaca oynuyoruz önce hadi.
Yeni Colgate Optic White Expert Complete.
Nerede?
Üç güne kadar daha beyaz dişler.
Nerede? Nerede?
Etkisi klinik olarak kanıtlanmıştır.
Mm-mm.
Hazır mısınız?
Hadi bakalım eşleri bul.
Yeni trend alarmı. En şık altın zincirler tabii ki Atasign.
Evet, güzelce yapraklarını birleştir. Yapraklarını birleştir. Döndür, döndür. <laughs> Evet.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.
Evet, öyle. Birleştir anneciğim. Kes.
Yeni trend alarmı.
Hayır, bıçakla keseceksin.
En şık altın zincirler tabii ki Atasign.
Apa?
Hoppa.
Ay!
Oley. Evet. Şu an istediğime cevap vermiyorsun Duru'cum ama hadi öyle olsun.
Sen de on bir uygulamasına gir, mobil özel fırsatlarla hayat
Evet.
Acı.
sana geri. Üstelik
Ayciş, Ayciş'i aldın ama Elif düştü bak.
Uzun, daha uzun, en uzun ve sağlıklı. Sarmaşık özü içeren Restorex'le sağlıklı uzayan güçlü saçlar.
Anne.
Restorex, çünkü top serum.
Anne.
Efendim anneciğim. Tamam, Ayciş benim kucağımda otursun.
Doğru beslenmenin evcil hayvanların en doğal hakkı olduğuna inanıyoruz.
Buradan baksın sana, tamam mı?
Proplan, evcil hayvanlarımızın uzun ve sağlıklı yaşam
Hadi. Hoppa.
Ay!
sürmelerini destekler.
Ay!
Çünkü onlar aileden biri.
Oley, evet.
Ay!
Purina Pro.
Oley, atmaca mı oynuyoruz?
Kral Şakir yeni filmi Mikrop
Attım.
Ay!
<laughs> Attım.
Avcıları'yla sadece Exxen'de.
Sıkıldın mı kesip yapıştırmaktan Duru?
Exxen nokta com. Hemen üye ol, yedi gün ücretsiz izle.
Ay!
<laughs>
Sevmek demek, endişe etmek demek. Sevdiklerin için
Elif düşmüş Duru. Elif ağlıyor.
riski sıfırlamak yok belki ama en aza indirmek var.
Ne?
Lysol, kumaş ve saç yüzeylerle hastalıklara sebep olan virüs ve bakterileri öldürür.
Oturt, oturt. Evet, otursun güzel. Evet, otur. Bak kes, göstermezsen yapamaz ki ama. Sen onlara göstereceksin.
Sevdiklerinizi korumak için Lysol şimdi Türkiye'de.
Onlar seni izlesin buradan, tamam mı? Hadi bakalım.
Anında bembeyaz bir gülüş için sırrım ne mi?
Oya.
Tabii ki Signal White Now.
Oyna diyor ya. <laughs> Allah'ım yerim seni.
White Correct teknolojisi sayesinde anında bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün.
Al bakalım Elif.
Dişleri aşındırmayan mavi sıfır pigmentalle anında üç kata kadar daha beyaz dişler.
Aa, Duru hepsini de sana verdi Elif. Bütün oyuncakları. Bilemiyor anneciğim, göstersen ona.
Signal White Now.
Bilmiyor kesmesini.
Anında bembeyaz gülüşünle kendine özel stilini değiştirdi.
Hadi sen yap görsün.
Abakım.
Signal.
Abakım. Abakım. Abakım.
Şimdi size yepyeni bir halka
Abakım anne.
Efendim anneciğim.
tanışmamı anlatacağım.
Abakım.
Önce çikolatalı sosundan başladım komşu.
Abakım. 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 Abakım.
E, hepsini verdin anneciğim.
Abakım. Abakım.
Sen ne öyle oynayacaksın?
Abakım. Abakım. Abakım.
Al bakalım. Al bakalım. Nerede?
Nerede? Nerede bıçak? İşte orada. Aa, düştü. Elif düştü. Düşme Elif, sen de sağlam otur birazcık canım.
Al. Al.
Ne, ne yapsın Duru sana her oyuncağını verdi. <laughs> Aa, Ayciş'e de ver anneciğim biraz. Birazcık da Ayciş'e ver. Hepsini Elif'e ver. Ayciş kıskanabilir. Haksızlık yapmamamız gerekiyor değil mi? Hadi.
Acı.
Elif. Hadi bakalım göster sen onlara. Nasıl yapıyorsun? Nasıl yaptık biz az önce? Yapıştır kes oyunumuzu. He aşkım? Bir tanem. Öyle olmaz. Oturup o izlesin seni. Hepsini Elif'e mi vereceksin? Neden? Oynamayacak mısın sen? O zaman hepsi Elif'in olsun.
Ye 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 ye.
Yesin mi? Acıkmış mı Elif? Aa, Elif acıkmış. Bak düştü. Aa, bayıldı açlıktan bayıldı Elif. <laughs>
Ye ye.
Yesin de hadi. Yesin de kalksın ayağa. Acaba Elif'in uykusu gelmiş olabilir mi Duru? Evet olabilir. Senin uykun geldi mi? Senin de mi uykun geldi anneciğim? Aa, hadi ben seni sallayayım, sen de Elif'i salla o zaman. Olur mu? Nereye gidelim? Ee, yapmaya gidiyoruz o zaman biz. Hadi bakalım. Bay bay.